Galayla devam edeceğiz. Bu özel bir gala neden? Çünkü Beren Saat ve Kenan Doğulu çifti de oradaydı. Çünkü her yere öyle kolay kolay katılmazlar ama çok dikkat çeken bazı olaylar da yaşanmadı değil galada. Bir izleyelim, yorumlayacağız.
Öldürdüğün Şeyler filminin galasına katılan Beren Saat ve Kenan Doğulu çiftinden çok konuşulacak açıklamalar. Ünlü çift hamilelik iddialarına ne cevap verdi?
Çocuklar hayırlı olsun falan deyince.
Yönetmen ve senarist Ali Reza Hatemi'nin imzasını taşıyan Öldürdüğün Şeyler dünya prömiyerini yaptığı Sundance Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü kazanarak büyük yankı uyandırdı. Kadrosunda Ekin Koç, Erkan Kolçak Köstendil, Hazar Ergüçlü ve Ercan Kesal gibi isimlerin yer aldığı film bu yılın en iddialı yapımları arasındaki yerini aldı. Ekin Koç'un aynı zamanda ortak yapımcısı olduğu Öldürdüğün Şeyler filminin galası dün Atlas Sineması'nda gerçekleşti. Gala öncesi muhabirlerin mikrofon uzattığı Ekin Koç filme duyduğu güveni belirtti. Çıtayı yükseltti, gözünü Oscar'a dikti.
Ya evet, bazen bazı şeyleri yıkmak gerekiyor yerine yeni şeyler koymak için. Ee, o yüzden benim için de bütün süreç, zaten üzerine de konuşuyorduk daha bugün de, ee, insanın tekrar dönüp kendine bakmasına sebep olabiliyor. O açıdan bence zenginleştiren bir şey insanı. O yüzden sevdiğim bir hikaye, sevdiğim bir karakter. Benim için de özel bir hikaye ve deneyim oldu bütün süreç. Ee, öyle yani. O yüzden şu an burada olmak mutluluk verici. Ve Sundance tabii ki çok iyi geçti. Bu, bu kadar beklemiyorduk açıkçası. Bayağı şaşırdık. Çok iyi tepkiler geldi. Ee, o kadar üzerine iyi yazılar yazılınca biz de aslında evet bizim potansiyeli olan, işte belki Türkiye'nin Oscar aday adayı olabilecek potansiyelde bir iş olduğunu anlamamızı sağladı. Özellikle en iyi yönetmen ödülü almasıyla. O yüzden bakalım.
Ekin Koç'tan sonra kameraların karşısına Birce Akalay geçti.
İlk öncelikle öyle başlayalım.
Teşekkür ederim. Mersi.
Nasılsınız? Saçlarınız, kıyafetiniz çok güzel gözüküyorsunuz.
<chuckles> Mersi.
Kısa saçlara alışabildiniz mi diye soralım ilk öncelikle.
Teşekkür ederim. Ben seviyorum zaten kısa saç. iki bin on dokuzda da bir kesmiştim.
Evet.
O yüzden sevdiğim de bir görünüş. Şey değilim, rahatım yani. Evden çok çabuk çıkıyorum, sadece kurutuyorum falan. Yetiyor bana yani.
Bugün efendim ödüllü bir filmin eee, gösterimindeyiz.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceğiz bugün için ilk öncelikle?
Bir kere gurur duyuyorum arkadaşımın başarısı, arkadaşlarımın başarısıyla. Çünkü Erkan'ı tanıyorum, Hazal'ı tanımıyorum şahsen ama çok seviyorum. Ha, hakeza Ercan abi de öyle, Erkan Koçak zaten arkadaşım. Ekin'i çok seviyorum, birlikte çalışmayı umut ettiğim dostlar bunlar hep. Ve gerçekten başarılarıyla gurur duyuyorum. Böyle bir zamanda gerçekten hala bir şeyleri yapmak için direnmek, iyi bir şeyler de oluyor diyebilmek, çalışmak, üretmek önemli.
Uzun süredir ekranlarda boy göstermeyen ünlü oyuncu televizyona sıcak bakmadığını söyledi. Birce Akalay'ın tercihi dijital platformlar.
Mezarlık devam ediyor ve aşk da geliyor.
Hı hı. Aşk da geliyor, evet. <chuckles> Aşk da geliyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Tamam, okey. Aşk da geliyor diyebiliriz, evet. Ya dijital platformlardaki tutarlılığı çok seviyorum.
O tutarlı çalışma halini, o programlı çalışma halini, disiplini e, çok daha etik buluyorum. Öyle bulduğum için de açıkçası e, işimi en iyi şekilde icra edebilmek için de benim bu koşullara ihtiyacım var. Dolayısıyla tercihimi bu yüzden dijital platformlardan yana kullanıyorum diyebilirim. Yani elim tabii olduğu sürece.
Televizyon
Hı hı.
Televizyonun uzun çalışma şartlarından dolayı mı aslında dijitale sanatçılarımız, oyuncularımız yönelmeyi daha çok tercih ediyor?
Yani olabilir, doğrudur.
Sizler de öyle.
Ee, haklılar, yani hepimiz haklıyız. Çünkü çok uzun süreler, bunun için de çok uzun senelerdir konuşuyoruz ama değişen hiçbir şey yok.
Başrolünü oynayacağı açıklanan ve proje aşamasındaki aşk dizisi için de konuşan ünlü oyuncu, partnerinin kim olacağı hakkındaysa bakın neler söyledi. Kerem Bürsin mi, Kıvanç Tatlıtuğ mu?
Başrol sizsiniz ama bir erkek oyuncu Kerem Bürsin'e teklif gitmiş diye duydum.
Ee, yani gerçekten haberim yok ve
Sürpriz bir isim de Kıvanç Tatlıtuğ deniliyor ama efendim.
aa yok artık, hayır. Bilmiyorum. Hiç ben rastlamadım da öyle bir habere de rastlamadım, inanın. Hani konuyla ilgili ne söylesem çok etik dışı olur. Ee, bana da yakışmaz. O yüzden bilmiyorum. İnşallah proje için, e, selahiyeti için hayırlı olsun.
Birce Akalay'ın ardından geliyoruz merakla beklenen Beren Saat ve Kenan Doğulu çiftine. Salona el ele gelen ünlü çifti kapıda Ekin Koç karşılıyor. Sıcak karşılamanın ardından kameraların karşısına birlikte geçen çift önce davet ve film hakkındaki görüşlerini paylaştı.
Biz aslında evet dediğiniz gibi Ekin'le yakın arkadaş olduğumuz için biz aslında filmi çekmeye ilk karar verdikleri günden itibaren hep böyle Ekin'le konuşup sohbet edip heyecanı paylaşıyorduk. Sonra Sundance'de ödül aldılar. Onlar için çok mutlu olduk. Açıkçası ben filmi çok merak ediyorum. Bu akşam da o yüzden yanlarında olmak istedim.
Ben o kadar mutluyum ki altı aydır ilk defa stüdyodan çıkıyorum.
Evet.
<laughs> O yüzden film seyredeceğim için her şeyden önce çok mutluyum. Ekin çok sevdiğim bir arkadaşım. Ekipte başka kıymetli dostlarımız var. Ee, şahane işler yaptıklarını biliyoruz. Ee, ödüllendirdiler zaten. Ee, biz de kalbimizden gelen, içimizden gelen enerjiyle onlara destek vermek.
Kenan Doğulu'nun altı aydır stüdyodan çıkmıyorum sözlerinin ardından gözler Beren Saat'in vereceği cevaba çevrildi.
Özellikle geç saatlere kadar stüdyoda olunca e, malum eve de çağırıyorsunuz.
<laughs> Yok, o konuda bizim e, böyle yıllardır bir sözsüz anlaşmamız var. Çünkü ben sette olduğum zaman da öyle gece gündüz hiçbir zaman birbirimize böyle konsantre olduğumuzda neredesin demeyiz. O açıdan böyle çok saygılı bir denge tutturduk. O yüzden çalıştığı zaman onun, ona alan tanıyorum her zaman.
Söz döndü dolaştı Beren Saat'in bitmeyen albümüne geldi. Eşi Kenan Doğulu'nun yapımcılığını üstlendiği bir albüm çıkaracağı açıklanan ünlü oyuncu acaba kararını mı değiştirdi?
Evet, bekleniyor. Albümümüz de e, birazcık açıkçası doğru zamanı bekliyoruz. O doğru <laughs> zaman ne zaman olursa albümümüz ve videolarımız hazır.
Bir türlü gelmiyor. <laughs>
O da bekliyor. Evet, bekleyen projelerimiz arasında şarkılarımız da var.
Hep bir şey oluyor, hep bir şey oluyor.
Doğru zaman bir türlü gelmiyor dedi Kenan Bey ama bu doğru zaman artık ne zaman olacak sizce?
Ee, <laughs> Birkaç ay sonra galiba. Evet.
Ve en son geliyoruz hamilelik iddialarına. Kısa bir süre önce Beren Saat'in hamile olduğu ileri sürülmüş. Tüp bebek tedavisi gören ünlü çiftin bebek bekledikleri iddia edilmişti.
Evet, Kenan Bey, Beren Hanım merhabalar, iyi geceler. Abi pardon ama iyi geceler. Abi pardon ama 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 neler söylemek istersiniz? Abi ama bu
Beren Saat fena bozuldu. Kenan Doğulu durumu toparladı.
Doğru mudur değil midir de size e, sormak isteriz, sormak isteriz.
O böyle yıllar içinde, yıllar içinde evet böyle bir, bir rutin bir şekilde çıkar, evet.
Zaman zaman öyle birisi bir şey söylüyor. Ee, işin tabii biz gülüyoruz falan, hani neşeleniyoruz ama akrabalar, yani anneannem, işte babaannem, kuzenler, yeğenler, akra- halam falan, hani çocuklar hayırlı olsun falan deyince biz de sinirleniyoruz yani.
Evet. Aile.
Biraz çünkü insanlar heyecanlanıyor, mutlu oluyor. Bizden duymadıkları sürece insanların inanmayacağını tahmin ediyorum artık bundan sonra. Çok oldu çünkü yani üç beş kere oldu bu. <laughs>
O zaman yok diyoruz efendim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Vallahi özlemişiz bu ikiliyi ya. Ne zamandır yoklar. Altı aydır zaten stüdyodan çıkmıyorum diyor Kenan Doğulu.
Kenan.
E Beren de ortada yok ki. Ne bir proje, ne bir iş, ne bir reklam, hiçbir yerde göremiyoruz. Anca böyle açılıştı, galaydı, davetti, film gösterimiydi falan. Hasret kaldık resmen yüzlerine. Bir de bebek sorusu sorulmuş. O çok dikkatimizi çekti. Orada bak Beren'in bir mimiği var.
Evet.
Çünkü artık bu çiftten izleyicisi, dinleyicisi çocuk bekliyor.
Ya şimdi e, Beren'le Kenan çok uzun yıllar zaten bu e, bebek tedavisini sürdürdüklerini iddialar arasında yani sürdürüyorlar.
Hı hı.
Şimdi ben bir kadın olarak Beren'i ele alacak olursam tedavi görüyorsunuz, anne olmak istiyorsunuz ama olamıyorsunuz. O da tabii ki bir Allah'ın hikmeti ve lütfudur. Yani bazen olmaması da e, iyidir çünkü belki de e, Rabbim sizi koruma altına alıyordur. Yani aslında evladın da her şeyin de hayırlısını istemek lazım. E, ama tabii ki şu çok bir mahalle baskısı olur bu evli çiftlerde. Mesela evlenirsin veya biriyle flört edersin.
Hı.
Ne zaman evleneceksin derler.
Evet.
Evlenirsin, hani bebek ne zaman geliyor derler.
Onlara ne ya?
Yani işte bu mahalle baskısı gerçekten çiftler arasında bazen sinir bozucu olabiliyor.
Onlara ne ya?
Yani belki onlar da isterler bir evlatlarının olmasını.
Ama Beren Saat'e tabii bir evlat çok yakışır. Kenan'ın da baba olması, yani düşünebiliyor musun? Kenan Doğulu'nun kucağında bir erkek çocuğu. Ki babasının şarkılarını dinliyor onunla birlikte. Klibini izliyor televizyondan babasının kucağında. Yani e, Kenan'ın tabii ki böyle bir e, ve Beren'in böyle bir evlada sahip olmasını herkes ister ama o söylediğin çok doğru. E, Allah'ın takdiri, her şerde bir hayır vardır. Bunda da sizin için bir hayır vardır. Böyle düşünmek lazım.
Evet.
E, ondan daha ziyade e, Orada bir de şey dedi, anneannem dedi filan dedi.
İşte mahalle baskısı var, aile baskısı.
Şu, ama anneannen senin iki bin dokuz senesinde vefat etti Müyesser Hanım, doksan bir yaşında. Kenan, anneanneni niye karıştırıyorsun?
Belki de Beren'in anneannesidir canım.
Anneannem dedi, onun için diyorum.
A, Beren'in anneannesi de onun anneannesidir.
Neyse yani bir, bir, bir kriz yaşanıyor herhalde o çocuk konusu gündeme geldiği zaman.
Evet. Ya aile büyükleri ister hani mürüvvet görmek denir ya.
Evet.
Hani çünkü Ozan'ın var çocukları. Hani istiyorlar ki
E yani.
Var yani, var tabii.
Ozan'ın çocukları da onların çocukları.
Kenan da baba olsun. Bak kaç senedir evliler. Ama Beren anında yani o kadar rahatsız olmuş ki beden dilinde yapıp e, hemen konuşmak istemez bir şekilde kafasını çeviriyor ki hani orada demek istiyor ki Kenan bu soruyu lütfen sen cevapla.
Ya şimdi e çok doğal.
Topu Kenan'a atıyor
Şimdi bir
Fakat fakat
orada.
kere
şu çok pardon şu çok enteresan arkadaşlar. Yani şimdi e, Anadolu'da özellikle e, çocuk doğuramayan kadına eskiden öyleydi. Şimdi hala var bu gelenek. Yani e, akraba çevresinde maalesef iyi gözle bakılmıyor ve eve kuma geliyor. E, şimdi burada Kenan'ın bu kadar anlayışlı olması ve bundan dolayı evliliğin hiçbir şekilde sarsılmaması, biz böyle bir şey duymadık zaten. Ve Beren'i hep el üzerinde tutması. on beş sene oldu değil mi? Onlar arkadaşlıkları ve evlilikleri.
olmuştur.
Tabii.
Yani bu, bu çok kıymetli, çok değerli. Kenan'ın adamlığını gösteriyor. Kenan'a dışarıdan o kadar, böyle açık konuşacağım Kenan, kusura bakma, Beren kusura bakma. O kadar çok talep olmasına rağmen çocuğa kimler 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 asılmadı ki onu aklını çelmek için. Kenan'ın her zaman karısını el üzerine tutması. Bu çok anlamlı. Yani Kenan'ın baba olmaya hakkı yok mu? Beren'in anne olmaya hakkı yok mu?
Ya bir kere bir kadının çocuğunun e, olamaması o kadının eksikliği değildir bir kere.
Evet.
E, onu e, altını çizmek isterim. E, tabii ki Kenan da e, olgun bir insan, görmüş geçirmiş bir insan olarak bu hayatta e, amaç sadece biriyle evlisin diye çocuk yapmak da değildir. Onu seviyorsan zaten onun yanındasındır.
Evet.
Evet.
Yani çocuğu da olsa yanındasındır, olmasa da, ama olursa tabii ki de iyi olur.
Şimdi belli bir e, yaştan sonra da insanın sabrı, tahammül eşiği çok azalıyor.
Kalmıyor.
Beren kırk bir yaşında, Kenan elli yaşında.
Evet.
Yani
elli bir oldu Kenan.
elli bir.
evet, hani ilk ilk
elli bir oldu Kenan.
Hatta elli iki.
babalığın değilse, hani ilk annelik tecrüben değilse e, zorlayıcı bir dönem.
Ya bu konudan çıkalım, onları daha fazla üzmeyelim.
Zorlayıcı yaşlar.
Şunu konuşalım mı?
Evet.
Kenan giderek yaş alıyor ve bunu yüzünden de belli ediyor. Ama Beren giderek gençleşiyor yahu. Bu nasıl oluyor arkadaş?
Benjamin Button.
Nasıl oluyor bu ya?
<laughs>
Ne kadar sade ve güzel, farkında mısınız?
Ha? Ne kadar?
Ne kadar
Ya daha en son
Evet.
doğal, duru.
gördüğümüzden en son gördüğümüze göre daha da sanki gençleşmiş Beren Saat, yüzü daha da. Peki bu güzellik ve estetik sektöründe kadınlar faydalanıyor da Erkekler faydalanmıyor mu? Ya erkekler uzak mı duruyor?
Ya erke, erkekler er, erkekler çizgileriyle, saçındaki kır, e, kırlarıyla zaten çok karizmatik görünüyorlar ve onlara yaşlandı demiyoruz ki.
Ondan mı böyle?
Yani e, ama biz kadınlar için aa yaşlandı deniyor. Mesela bir beyaz saçımız olsun, biz psikolojik olarak da kendimizi öyle hissedebiliyoruz. Erkeklerin böyle bir kaygısı yok.
Yok yok.
E, hatta e, ne saçları kırlaştığı zaman ay ne kadar karizmatiksiniz deniyor. Ama biz kadınlar için bu denmiyor.
E ne yapsın Kenan Doğulu?
Yaşlandı. Siz, siz, siz mesela
He?
Rafet El Roman gibi, Mustafa Sandal gibi yüzüne dolgular mı yaptırsın?
E, o da çok çirkin oluyor değil mi?
Erkek adam niye ihtiyaç duysun
erkeğe yakışmıyor ya,
Mustafa da yaptırdı onu.
böyle bir şeye?
yakışmıyor.
Mustafa Sandal da yaptırdı. O çok çirkin oluyor.
Ay.
Ama Kenan'ın diş yaptırması lazım.
Nasıl?
Hollywood gülüşü dişi yaptırması lazım.
Kötü mü dişleri?
Öyle mi?
Evet diş, evet. O onu şimdi gördüm.
He.
Onu yaptırabilir mesela. Ee, bir de göz altlarını çok mor gördüm. Herhalde çok çalışıyor, uykusuz
Çok çalışıyordur ondandır.
Stüdyodan çıkmıyorum diyor.
kalıyor. Ee, yani bir oralara bir lazer bir şeyler yaptırabilir. E, yani bu ufak tefek bakımları yaptı ama e, medikal müdahaleyi erkeklere yakıştırmıyorum. Çok kötü yani, feminen oluyorlar. Yani feminenliğe doğru gidiyorlar. Bu da hoş bir şey değil.
Bir de şunu fark ettim. Şimdi o görüntü burada yok. Sosyal medyada gördüm. İçeride sinemada filmi seyrederken bu galaya geldikleri film için oturduklarında Beren e, kulağına bir şeyler söylüyor Kenan'ın. Kenan nasıl kahkahalarla gülüyor ve birlikte gülmeye devam ediyorlar. Ya bu nasıl mutlu bir tablodur.
Maşallah maşallah diyelim ya.
Ya, yani ne kadar güzel. Ve bir kadının erkeği güldürmesi, erkeğini güldüren kadın. Yani kadınlar, erkekler kadınları güldürür de e, kadının erkeği güldürmesi.
E kadının e neden?
Ben bir erkek bakışıyla mı öyle düşünüyorum? Bence çok daha değerli, çok daha kıymetli.
Ya bu karşılıklı olmalı yani.
Kadın, erkek, erkek bir hediye alır kadına, pahalı, kadın kahkahalarla güler. Ama erkeğin karısının söylediği sözden dolayı ya çok mutlusunuz be.
Peki.
Allah daha da mutlu
Maşallah.
Çok güzel bir
etsin. Çok
Daim etsin.
çiftler, evet.
güzel bir çift ya.
Nasıl mutlularsa öyle yaşasınlar
Ya. Evet, evet.
Evet.
dedikten sonra Can Yaman biliyorsunuz. Ben her zaman arkasında duruyordum. Siz çok eleştiriyordunuz ama öyle bir olaya imza attı ki ve sonucunda öyle bir veto yedi ki Türkiye'den.
Afra Saraçoğlu, Afra Saraçoğlu ve Okan Buruk arasındaki ilişkinin derecesi.
Detaylar birazdan, sadece söylemezsem olmaz olacak. Sen çok haklıymışsın Bilal abi. Ah seni dinlemedim. O Can Yaman da Bilal abi.
Onu da konuşacağız.
Geliyoruz, geliyoruz.